bin dört yüz elli üç yılının Mayıs ayı yaklaşırken Konstantinopolis'in etrafını saran Osmanlı ordusu artık son hazırlıklarını tamamlamıştı. Yorgun ama kararlı askerler haftalardır şehri çepeçevre sarmış, gedikler açmış, surları yormuş, savunmayı tüketmişti. Fakat fethe giden yolun en kritik anı şehrin son kırk sekiz saatinde yaşanacak olaylarda saklıydı. Şehir Bizans İmparatorluğu'nun bin yıllık geçmişinin ağırlığını omuzlarında taşıyor, dışarıda ise genç ama dehşet verici bir kudretle yükselen Osmanlı İmparatorluğu'nun yirmi bir yaşındaki hükümdarı ikinci. Mehmet, tarihin akışını değiştirmeye hazırlanıyordu. yirmi altı Mayıs gecesi Haliç kıyılarında Osmanlı ateşleri sessizce büyürken şehrin içindeki herkes yaklaşan finalin nefesini hissediyordu. İmparator on birinci Konstantinos Paleologos odasında bir karar vermeye çalışıyordu. Elinde eski bir Bizans madalyonu içinden bir dua ile geçti. Tanrı bizi terk etme. Surlarda ise her nöbetçi artık biliyordu. Osmanlı topçuları Urban'ın devasa döküm toplarıyla birlikte ertesi sabah ya da en geç ertesi gece büyük hücumu başlatacaktı. Şehir günlerdir titriyordu. Her top atışı taşları, demirleri ve insan kalbini yerinden söküyordu. Osmanlı kampında ise bambaşka bir atmosfer vardı. Sultan Mehmet çadırında haritaları tekrar tekrar gözden geçiriyordu. Zafer artık dokunabileceği kadar yakındı. Ama kayıp ihtimali hala bir gölge gibi zihinlerdeydi. Hem kendi askerlerinin hem de komutanlarının morali yüksek tutulmalıydı. Bu yüzden Mehmet yirmi altı Mayıs gecesi ordunun önünde görkemli bir konuşma yaptı. Yakılan meşaleler altındaki genç hükümdar askerlerine kararlılıkla seslendi. Ya ben İstanbul'u alırım ya da İstanbul beni. Bu sözler oradaydı. Yankılandı, yayıldı, ordunun damarlarına işledi. Şehirde ise başka tür bir hazırlık vardı. Kiliselerde gece boyu dualar edildi. Ayasofya dolup taştı. Halk bir mucize bekliyordu ama mucizenin gelip gelmeyeceğini kimse bilmiyordu. Bizans'ın elinde kalan son askerler, Latin paralı birlikler ve Cenevizli Giovanni Giustiniani komutasındaki savunucular surlarda son onarımları yapıyordu. Giustiniani, Sur Savaşı'nı en iyi bilen komutandı. Eğer Bizans'ın umudu varsa bu adamın kararlılığındaydı. yirmi yedi Mayıs sabahı şehrin üstüne ağır bir sessizlik çöktü. Osmanlı ordusu neredeyse hiç ateş açmadı. Bu olağan dışı huzur Bizanslıların tüylerini ürpertti. Kimi rahipler bunu Tanrı'nın işareti saydı. Kimi komutanlarsa bunun bir fırtına öncesi sessizlik olduğunu biliyordu. Ve gerçekten öyleydi. İkinci Mehmet o günün tamamen dinlenme, hazırlık ve moral arttırma günü olmasını emretmişti. O gün orduya ek gıda dağıtıldı. Mehter donanması sürekli çaldı. Mızrak uçları, oklar, kalkanlar parlatıldı. Osmanlı tarihindeki en büyük taarruz için nefes tutuluyordu.
Konstantinopolis'in içinde ise bambaşka bir gün yaşanıyordu. Çocuklar kiliselerde annelerine sarılmış, yaşlı insanlar sessizce gözyaşı döküyor, askerlerse kimsenin duymadığı son dualarını ediyordu. Gün batarken şehir boyunca büyük bir ayin düzenlendi. Ayasofya'nın içinde imparator dahil herkes diz çökmüş, aynı anda dua ediyordu. on bir. Konstantinos halkın arasına karışarak bir süre sessizce ilerledi. Bu, onun halkla son kez aynı çatı altında bulunduğu andı. yirmi yedi Mayıs gecesi ilerledikçe Osmanlı kampı tekrar hareketlendi. Yeniçeriler sıralara dizildi. Akıncılar ve azap birlikleri ön hatta yerleşti. Mehter sesleri gece yarısından sonra daha da gürleşti. Osmanlı şahitlerine göre o gece binlerce meşale gökyüzünü bir ateş denizine çevirmişti. Bizanslılar surlardan baktıklarında bu manzarayı cehennem gibi diye tarif etti. Ve yirmi sekiz Mayıs gecesi, tarihin kırıldığı an başlamadan hemen önceki en uzun geceydi. Mehmet saldırının planını sabitlemişti. İlk dalga hafif piyadelerle surları yormak, ardından Balkan kökenli birliklerin daha ağır saldırısıyla gedikleri zorlamak, en sonunda ise Yeniçeri Ocağı'nı büyük final için sahneye çıkarmak. Bir saldırı değil, üç katmanlı dev bir tsunami gibi düşünülmüştü. Şehre son kez bakan İmparator Konstantinos, Justiniani'ye döndü. Şehrimi sana emanet ediyorum. Bu söz birkaç saat sonra yaşanacakların ağırlığıyla birleşince tarihin en dramatik anlarından birine dönüştü. Ve sabaha karşı yirmi dokuz Mayıs'ın karanlığı bir anda yırtıldı. Osmanlı topçusu yeniden ateş açtı. Geceyi aydınlatan ilk top atışıyla şehir titredi. Davullar çalmaya başladı. Binlerce askerin ayak sesleri surlara doğru aktı. İlk dalga ok yağmuru altında surlara ilerledi. Azap birlikleri hendeyi doldurmaya çalışırken Bizanslılar kaynar zeytinyağı, taş ve oklarla karşılık veriyordu. Surların bazı noktaları top atışlarıyla parçalanmış olduğundan Bizans savunması tamamen insan gücüne dayanıyordu. İlk dalga geri püskürtülse bile Mehmet planına sadıktı. İkinci dalga daha organize, daha güçlüydü. Balkan askerleri merdivenlerle yaklaştı. Justiniani karşı saldırılar düzenledi. Bu sırada bir gediğin açıldığı Blachernae bölgesinde savaş neredeyse göğüs göğüse sürüyordu. Justiniani'nin aldığı ağır yara tarihçilerin büyük kısmına göre Bizans'ın kırılma noktalarından biriydi. Yaralı komutan surdan geri çekildi. Bizans askerlerinin morali anında çöktü ve işte o anda genç sultan son hamleyi başlattı. Davullar sustu. Sonra bir anda yeniden kükredi. Yeniçeriler ileri!
Bu emir savaşın kaderini belirledi. Binlerce Yeniçeri tek bir duvar gibi ilerledi. Surlar yorgun, savunma dağılıyor, askerler panikliyordu. Yeniçeriler Kerkoporta bölümünde küçük bir açıklık buldu ve içeri sızdı. Bu kapının kasıtlı mı yoksa yorgunluktan mı açık kaldığı hala tartışılır. Ama tarihin yönünü değiştirdiği kesindi. Sabah güneşi doğarken surlarda Osmanlı sancağı dalgalanmaya başlamıştı. Şehrin içine giren iki ateş gibi kol hızla iç bölgelere aktı. Sokak savaşları başladı. İmparator Konstantinos sarayına dönmedi. Bir imparator şehir düşerken kaçmaz diyerek ağır zırhıyla birlikte ön hatta girdi ve orada öldüğü kabul edilir. Cesedi kimse tarafından kesin olarak tanınamadı. Sanki şehirle birlikte kayboldu. Ve yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç sabahında ikinci. Mehmet atıyla şehrin kapılarından içeri girerken hafif bir sis yükseliyordu. Genç hükümdar Ayasofya'nın önüne geldiğinde sessizlik hakimdi. İçeride binlerce kişi dua ederken kapılar açıldı, Mehmet içeri girdi. Kilisenin duvarlarına baktı ve yüksek bir sesle tek bir cümle söyledi. Benim. Bu söz şehrin kaderini mühürledi. Konstantinopolis artık İstanbul'du. Bizans İmparatorluğu ise tarihin tozlu sayfalarına karışmıştı. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın.